Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Blur oynayacağız. Blur'la botlara karşı oynayacağız. Başlayalım. Bu benim kötü arabam. Çaktırmayın. Evet. Basmıyor. Bunun basma yeri nerede? Bir dakika. Bir dakika. Ben? Abi basma yeri yok. Enter yok. Oğlum o ne ya? Ben yeniden başlarım bu oyun. Aa, Q'ymuş. Adamlar tur bindirdi de boş ver ya, ben geçerim onlar. Oha, araba hızlı ha. Bu arada en kötü arabam <laughs> botlara karşı oynarken. Şu yeteneğimizi alalım. Şimdi yetenek nasıl atılıyor onu öğreneceğiz. Allah may. Bu oyunu iyi biliyorum yani. Allah sevmiş. Yok S değil. Buna. Ha, görev yapıyorum. Evet. <laughs> Çöp atma diye bir şey de vardı. Şu an evet W'ymuş, buldum. Aynen W. Neyse hadi bakalım. Bu arada sesleri ıstım. Seslerle oynayınca böyle arıza çıkıyor. Ondan. Baktım. Oba. Aha, adama geldim mi? Siyah. Oba 19'uymuş. Aha. Şunu kullan. Allah! Kaç tane mayın attın lan oraya? Al şuradan hız. Evet, şuradan adam bulmam gerek. Bu arada ben böyle oynayamıyorum. İki kişiyle oynayınca oynayabiliyorum böyle. Yoksa hiç botlara karşı hangi klavyeyle oynanıyor hiç bilmiyorum. Hadi değişik. Oha. Hoho. Au. Yedinci. Bunu al. Oba gönder. Baba merhaba. Buf. Aha üçüncü mü? Lan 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 lan. Ah. Hadi hadi. O bana mı ateş ediyorsunuz? Yalnız birinci çok önde. O kadar da önde olmasına gerek yok. Lan kaç tane mayın attınız da yeterli artık. Al ben de atıyorum. Öne attım ya. Tamam bir şey olmaz. Hiç yoktan iyidir. Alalım şuradan. Bas. Oh. Arada ayna bir işe yaramıyor sanıyordum. Yarıyormuş. <laughs> Şimdi öğrendim. Yoksa iki kişiyle oynayınca ayna diye bir şey yok. Olsa güzel. Tabi var. Böyle arkanızı dönmek. Niye şey ayna varken ne işe yarar ki bu? Evet. Birinciyi geçebilecek miyiz? Nereye gidiyor lan bu? Lan geçemedik. İkinciyiz ya lan. Lan oğlum adam burada lan. Oo. Oha.
Lan oha ya. Continue. Aa, görev başarmışım. Neyse. Her gün bir görevle böyle geçineceğiz. Bu kısa oldu. Oha, araba açtım. Helal. Oha, Audi'yi de açtım. Başka? Başka da açmamışız. Evet. Her gün böyle oyun oynayacağız. Görev yapacağız. Böyle böyle 50 tane görev yapıp başka bir seriye başlayacağız. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir Blur oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.